Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zamandır yapmayı planladım ama bir türlü yapamadığım bir video içeriğine geçeceğiz. Google sırları. İlk yapacağımız şifre Thanos yazısı. Hadi şimdi bir yazalım bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, Thanos yazınca şöyle arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Thanos yazınca ekranda çıkan şu sağ taraftaki Thanos'un eldivenine, daha doğrusu eline bastığımızda bak, bu ne lan? Yazılar siliniyor. 53 milyon. Bakın arkadaşlar, yaklaşık 26 milyon 600 bin arama sonucu bulundu. Bunun geri kalanı nereye gitti? Bir daha basalım arkadaşlar. Evet, Thanos'un eldiveni bütün arama yazılarını geri getirdi. Bakın ilk başta yaklaşık olarak 53 milyon 200 bin arama sonucu çıktı. Basıyorum. Bir şıklatmasıyla beraber bütün yazılar silinmeye başladı. İlginç bir sır gerçekten. Bu sefer yazacağım kelime arkadaşlar do a barrel roll. Arkadaşlar bakın do a barrel roll. Barrel roll herhalde öyle bir şey yazılıyor. Neyse, başımız dönmeye başladı. Aman yarabbi. Acayip şekilde tur attık. Türkçesi neymiş? Uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapmasıymış. Arkadaşlar arama motoruna bunu yazdığınızda ne yapıyor? Ekseni etrafında tam bir tur attırıyor. Tıpkı bir uçak gibi. Size de ilginç geldi değil mi? Gerçekten bana da çok acayip ilginç geldi. Bakın Google sırlarla dolu. Acayip, daha gizemli, daha korkunç sevdiğiniz birçok sır var aslında. Onlara ne yapacağız? Onları ikinci videoda göstereceğiz. Şimdi hemen üçüncü sırra geçiyorum arkadaşlar. Google Gravity yazıp arkadaşlar kendimi şanslı hissediyorum. Bastığınız andan itibaren bir anda yer çekimi ortaya çıkıyor gördünüz. Ekran bir anda darmadağın oldu. Acayip işler oldu. Şöyle tutalım isterseniz. Kaldırmaya çalışın. Evet, şöyle atalım onu köşeye. Arama motorunu şu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Arkadaşlar arama kısmını şuraya yazalım. Bayağı dağıtıyorum. Ulan bu iyi bir eğlence oldu bize. Şöyle isterseniz şuraya ne yazalım? Şuraya elma yazalım. Aratalım bakalım image resimlerden aratalım. Olmadı. Yazınca eski haline geri döndü. Evet, daha fazla beklemeden diğer sırrımızı yazalım.
Ve Google bir anda dağılıyor arkadaşlar. Küçük küçük bakın bunları yakalamaya çalışıyoruz. Yakalayalım hemen. Bu arada onlar yazıları yok ediyor. Benim acilen onları yok etmem lazım. Onlar yazıları yok etmeden benim acilen onları yok etmem lazım. Evet, şöyle kırmızılardan da alalım. Kırmızıyı da alalım. Al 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 al. Kırmızı ve sarı halkalar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar yoğunlaşmaya başladı. Zaten yazılar falan kayboldu. Ne olacak acaba? Merakla bekliyorum. G ve G harfi geldi arkadaşlar. Google'un G'leri geldi. Biri sarı, biri kırmızı. Galatasaraylı galiba Google. Evet. Google'un G'leri geldi arkadaşlar. O küçük halkalarla G yazıldı. Şimdi sıradaki sırrımız ise Google'a hayatın sırrını sormak arkadaşlar. Bu soruyu Google'a sorduğumuzda arkadaşlar çok ilginç bir cevap alıyoruz. 42. Arkadaşlar kullanıcılar bu soruyu defalarca sormuş ve bu sorunun cevabı 42. Ben hatırlıyorum Barış Özcan da bununla alakalı bir video yapmıştı arkadaşlar. Bu 42'nin önemli bir sırrı var. Ya 42'nin önemli bir açıklaması var. Eğer merak ediyorsanız Barış Özcan'ın da videosuna gidip seyredebilirsiniz. Acayip yani. Hayatın anlamını sorduk, bize 42 dedi. Acaba bu 42'nin anlamı nedir? Gerçekten ben de bunu merak etmeye başladım. Barış Özcan'ın videosunda görmüştüm. Ben de bu videodan sonra gidip onun cevabına bakacağım diyorum. Hadi bakalım diğer sırra geçelim. Sıradaki sırrımız bir oyun gibi bir şey arkadaşlar. Google'a arkadaşlar Play Breakout on Google yazdığınızda, kendimi şanslı hissediyorum kısmına bastığınızda ekran bir anda Tetris ekranına dönüyor. Allah, bir saniye. Şunu biraz oynayalım. Haydi bakalım. Bütün aramalar renkli oldu. Arkadaşlar çok zevkli bir oyuna dönüştü. Can sıkıntısında aslında iyi gider bu oyun. 96 puan yaptık, 103. Siz de bu sırrı deneyip arkadaşlar puanlarınızı yorumlara yazın. Bakalım kaç puan alacağız. Ben de çok merak etmeye başladım. Oyunlarda iyiyimdir. Biliyorsunuz beni. Arada oyun videolarda çekiyoruz. Gerçekten ilginç olmuş. Google kullanıcılarına bu şekilde şöyle kesme bir atış yapalım.
Ve diğer sırra geçelim. Google Ship Here diye bir kelime yazıyoruz arkadaşlar. Yine kendimi şanslı hissediyorum kısmına basıyoruz ve böyle garip bir ekran çıkıyor. The most image falan yazmış. Arkadaşlar imleci yaklaştırdım ve hareket etmeye başladı her şey. Bakın görüyorsunuz. 3 boyuta döndü arkadaşlar. 3 boyutlu oldu. Bakın etrafında çevirebiliyorum. Sağa sola tüm yazıları kendi etrafına döndürebiliyorum. Bu da ilginç ve eğlenceli bir sır olmuş. Gerçekten sevdim ben bunu. Bunu tuttum arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Evet. Şimdi diğerine bakalım. Bakalım diğer sırrımız neymiş? Epic Google'a bastığımız andan itibaren ekranımız bir anda değişiyor. Epik bir hal alıyor arkadaşlar. Bakın I feeling yaklaşıyor. Karakterler değişmeye başladı. Arama motorumuz bize doğru yaklaşıyor. Şöyle şey yazalım. Apple yazalım. Elma diyelim. Aratalım bakalım. Aramıyor. Google Pac-Man yazıyoruz ve kendimizi şanslı hissediyoruz ve oyuna ışınlanıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuna ışınlanmış olduk. Hadi bakalım biz de bu oyuna bir girelim. Arkadaşlar zevkli bir oyun. Allah, kendimizi bir anda oyunun içinde bulduk. Şöyle nasıl yiyeceğiz şunları? Ha, yakalanmadan girelim. Ben bunu seviyorum. Niye seviyorum? Ara ara arkadaşlar can sıkıntısı olduğu dönemlerde bunlar oynanacak güzel oyunlar. Allah, alamadık. Kaç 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 kaç, kirazı aldık. Yardır orayı, yardır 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 yardır. Sen gel bakalım. Skorları dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Sıkılırsanız yazarsınız. Bu oyunu oynarsınız. Sıradaki hilemiz ise Google Underwater. Bu da suyun altında bırakma arkadaşlar. Bastığınız andan itibaren gördüğünüz gibi bir anda bilgisayar ekranınız akvaryuma dönüşüyor ve balıkları kontrol edebiliyorsunuz. Google arama kısmı da bir anda gemi gibi batıyor arkadaşlar. Bakın dalgalandırabiliyorsunuz suyu. Bayağı eğlenceli bir hal alıyor gene diyoruz. Bu hileyi de ben gerçekten beğendim. Dediğim gibi boş vakitlerinizi değerlendirebileceğiniz böyle oyun eğlence olabilecek hilelerden bir tanesi. Ekranınızı bir anda ne yapıyorsunuz? Akvaryuma çevirebiliyorsunuz. Arkadaşlar Google in 1980 yazıp kendini şanslı hissediyorum dediğinizde bakalım karşımıza ne çıkacak arkadaşlar. MS-DOS sistemi çıkacak. Bunu tabi birçoğunuz bilmezsiniz. Çok eskilerden bilgisayarın arkadaşlar işletim sistemi, yani Windows yokken MS-DOS sistemi. Bakın görüyorsunuz. Kodlarla yazılıyor. Bilgisayara komut vermek için DOS sisteminden arkadaşlar komut yazıyordunuz. Mesela bir fotoğraf açmak istiyordunuz. MS-DOS'tan C'dir işte o fotoğraf ismini yazıyordunuz ve bilgisayar size getiriyor. Komutla çalışıyordu arkadaşlar. Güzel bir arayüz olmuş diyorum. Bu da bize nostalji yaptırdı bu hile. Bu da güzel olmuş. Ben bunu da çok sevdim. Bu hileyi de dediğim gibi gayet sevmiş olduk. Google in Space yani uzayda dediğinizde bakalım neler olacak. Arkadaşlar bir anda yer çekim kalkıyor ve tıpkı uzaydaki gibi arama motorumuz hareket etmeye başlıyor. Yazılara falan bakın arkadaşlar. Sanki böyle uzay boşluğunda hani yer çekimi yokmuş gibi hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet eğlenceli olmuş. Arkadaşlar siz bu hileleri denediniz mi? Ve oldu mu? Lütfen bunları yorumlara yazın. Bir de hangi hileyi çok sevdiniz onu merak ediyorum. Eğer Google hileleri 2 gelmesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın. Bu seferki yazacağım, daha doğrusu yapacağım hileler biraz korku içerikli olacak. Bakalım Google'da aranmaması gereken başka ne gibi hileler var? Bunlar eğlenceli hilelerdi. İkincisinde çok farklı hileler gelecek. Videomuzu buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen like atın. Çünkü like'ın bize çok ciddi bir manevi desteği var. Aynı zamanda görünürlüğü arttırıp kanalımızın daha çok kişiye ulaşıp ailemizin, seyyah tayfanın daha çok büyümesi için yardımcı olacağını bilin arkadaşlar. Eğer kendini seyyah tayfa olarak hissediyorsan lütfen aşağı seyyah tayfa yaz ve kalbini kap hemen. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.